Ülkesinin yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti, dilini de yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarmalıdır. Mustafa Kemal Atatürk.
Fantasy Land.
Kops Pazar.
Mo Moda sh Shoes.
Crazy Woman.
Dress Woman.
Shopping.
Matcom. Shopping Cafe.
Fantasyland.
Mode Show.
Matcom.
Fantasy Land.
Kops Pazar.
Mo Moda sh Shoes.
Crazy Woman.
Dress Woman.
Shopping.
Matcom. Shopping Cafe.
Fantasyland.
Mode Show.
Matcom.
Türk milletinin karakteri yüksektir.
Giderek yozlaşan Türkçemizle ilgili e, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kırmıyor, hap diyorsun, dönüp bakmıyor. Başkaları ne yapıyor, şap ayarlıyor. Yoksa ben zurna mıyım?
Buraları yıkılıyor, benden yıkılıyor. Her gün peşime bıyıklı takılıyor. Ben seni seçtim, tahminin doğru. Yasla başını hadi degajeme doğru. Je t'aime, ille de je t'aime. Bir abam atomik.
Un amour platonique. Hey güzeller güzeli, hey come on shake your body, hey hey sexy bunny esah yani.
Çok canım acıdı. Çeksene elini.
Türkçenin doğru kullanmaması memlekette kriz var.
Bizim diyeceğimiz bir şey yok, büyüklerin işi o yani. Biz ne diyelim yani.
Bu durumda mı? Allah bu durumda ben e, tabii iyi olması lazım, güzel olması lazım. Türk, tamam mı?
Kendim bile doğru dürüst Türkçe konuşamıyorum.
Türkçenin doğru kullanılmasının sebebini biri de en basit Türk Dili, Türk Tarih Türk Dil Kurumu'nundur ve bizim medyamızda bulunan gazeteciler. Türkçeyi düzgünce kullanır. Eğer Osmanlıca'da altı bin kelime kullanırsa bu günümüzde üç yüz kelimeye düştü. Bu da nereden kaynaklanır? Spikerlerin, medyanın şeyden kaynaklanan bir şeydir bu.
Valla bu eğitimle alakalı bir şey herhalde. Mutlaka eğitim sistemimizi bağlıyor. Eğitimimizin iyi olmamaktan kaynaklanıyor gibi geliyor bana.
Bozuyorlar tabii, öz Türkçeyi kullanmıyorlar. Kendi şeyine sahip çıkmıyor yani, özellikle gençlik Apple, Apple yani Türkçe'ye uygun değil.
Bir ülkeyi yok etmek istiyorsanız önce dilini yok edeceksiniz. Yani emperyalizm bu ülkeleri sömürmenin en kolaycıl yolu o ülkenin dilini yozlaştırmaktan geçiyor. Bence belediyelerin bu konuda çok büyük bir aymazlığı var. Ne yapacaklar? Bu tür insanlara ruhsat vermeyecekler.
Türk milleti zekidir.
Sizi rahatsız ediyor mu? Kafanızı çevirdiğinizde yabancı isimle yazılmış tabelalar görmek.
Efendim, dünya artık birleşiyor yani. Onlar normal görüyorum.
Kız okuyamam onu, hiç dilim dönmez.
Private.
Jean-Paul Gaultier.
Mortgage.
Kentucky Fried Kitchen.
Marlboro.
Jean Paul Gaultier.
Tom Hilfiger.
Pierre Jink.
North Sihel.
Mortgage.
Mortgage.
Christine Latrox.
North Childs.
Tchaikovsky.
Van Hester.
Tchaikovsky.
North Shields.
Christian Lochkrotz.
Xeros.
Kentucky Fried Chicken.
Profiterol Piskins.
Kız okuyamam onu, hiç dilim dönmez.